İşte benim mutfağım. Çok güzel. Oy. Çok iyi ya. Gerçekten şahane. Ay Allah teşekkür ederim. Bu da cıvık oldu. Niye böyle oldu ki bu? Unu mu az geldi acaba ya? Un koyayım ben buna. Yok böyle olmayacak bu. Heh, yeter mi acaba bu? Gülbiş dur. Biraz daha koy. Hiçbir şey olmaz. Ha. Ay çok güzel oluyor. Allah! Hey yavrum hey. Hadi bakalım sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Bu sefer kıvamını tutturacağım. Arda. Bileklerim acıdı ya. Hah. Buldum. Allah! Eyvah! Ne yapacağım? Su içinde kaldım. Böyle hamur mu olur? Allah'ım ya. Eyvah! Eyvah hayır dur. Dur. Elim yandı ya.
Tamam. Çağır ablanı, gerekirse yardım etsin sana.
Hayır ya onu çağıramam. Misafir o çağrılır mı?
Sürpriz. Bak sana Türkiye'nin en iyi şefini getirdim.
Dost eli mi değecek yemeklerimize Esat bizim?
Evet.
Herkesin karnı doyacak. Süper olacak her şey.
Ya! Çek o zaman.
Dur, ellerimizi yıkadık, şimdi kirletmeyelim. Gülben ya, şöyle güzel bir klasik müzik var mı? Bir çal da keyfimiz yerine gelsin be mutfakta. Ha?
Klasik diyorsun.
Heh.
Ben bir bakayım o zaman bizde klasik kalmış mı?
Piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre un amabile e di pensiero. E mai non sentesi felice a pieno chi su quel seno non liba amore la e di pensier e pensier.
Vallahi elin de lezzetliymiş ha Gülben. Hepsi nefis olmuş.
Ya!
Dikkat et de zırt pırt gelmesinler. Vallahi çıkmazlar senden ha.
Arkadaş diyor yiyeceklere ya. Değişik. Aferin yalnız Gülben. Gerçekten. Yani belliydi benden böyle mükemmel bir ev kadını olacağı. Çok belliydi. Ama benim içimde var. Ne yapayım yani? Misafir havlularını çıkartmayı unuttum. Sen de unuttun. Hiç söylemiyorsun, hatırlatmıyorsun. Tut şunu bakalım. Aklın nerede? Oho!
Abla geldiniz mi?
Yok Gülben, daha gelmedik, yukarıdayız.
Hadi hadi.
Şimdi bunların hepsini sen kendin mi hazırladın Gülben? Tek başına.
Evet abla dedim ya, hatta senden yardım istemedim hani. Söyledim ya.
Kız Gülben bunlar ne böyle ya? Ha? Kuş gölüne çevirmişsin masayı. <laughs> İlahi.
Abla onlar sizin şerefinize. Naci Hoca'yla aşkınızın sembolü olarak yani.
Ha.
Çok güzel bence Gülben, sağ ol.
Çok güzel kokuyor Neriman, koy.
Ben yani biliyorsun dışarıdan et yiyemem.
Dışarısı değil, burası benim evim. Kardeşinin evi. Ve sen bu eti yiyeceksin abla.
Gülben vallahi helal olsun sana kardeşim. Gurur duyuyorum. Çok güzel olmuş her şey. Boynuz kulağa geçti tabii.
Gördüğüm en güzel sofra.
O zaman Gülben için bir alkış mı?
Hı, hadi.
Ben bunları tek başıma yapmadım. Yanımda biri daha vardı.
Ha, ben dedim işte, biliyorum ben kardeşimi. Kestane mesane aklına gelmez ki onun. Kimmiş söyle.
Arda Türkmen.